Galatasaray'ın Ajax'ı deplasmanda perişan ettiği maçın yorumunu, analizini yapacağız. Büyük bir keyifle.
Biz ne izledik ya?
<laughs> Va- Vallahi şahane bir şey izledik.
Bak biz ne izledik? Bu nasıl bir rahatlık? Şampiyonlar Ligi seviyesinde Ajax deplasmanında rahat rahat Galatasaray ne zaman gol atacağı beklemek ne kadar güzel bir şey. Bak bu galibiyet sadece Galatasaray'ın aldığı üç puanla konuşulmamalı. Türk futbolunun Süper Lig'in lideri Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde Hollanda deplasmanına gidiyor. Beni ilgilendirmez kötü mötü. Dünya öyle bakmıyor. Çatır çatır oynuyor. Topa sahip oluyor. Sağlı sollu ortalar, direkten dönen top, penaltılar, Osimhen'in hat-trick'i. Rakibe net pozisyonu kendi bireysel hatasıyla veriyor. üç sıfırdan sonra bir tane pozisyon orada Eren böyle yapıyor. Gol yok diyor. doksan ikinci dakikada topun önüne atlıyor ve muhteşem bir oyunla defans nasıl yapılır? Ofans nasıl yapılır? Goller nasıl atılırı göstererek Türkiye'ye dönecek.